You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Yılbaşı tatili.
Herkes gitti.
Günün son otobüsüne bineceğiz.
Sonra görüşürüz. <laughs>
Babamın yılbaşı kurabiyelerini yemek için sabırsızlanıyorum.
Ben de kartopu oynamak istiyorum.
Ben de.
Hediyeler! Dikkat et!
Yılbaşı hediyeleri yaşasın!
La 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 la.
Yılbaşı şarkıları söylemek istiyorum. <laughs> La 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 la.
İyi tatiller Şek.
Sana da Daisy.
Teşekkür ederim.
Evet, sonunda. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Woohoo!
Kötü haber. Yoğun kar nedeniyle yollar kapanmış ve son otobüs kampa gelemeyecek. Yani şimdilik yılbaşını kampta geçireceğiz.
Hayır! Aa, buraya kar yağmadı ama.
Güle güle kurabiye.
Güle güle kar topu oyunu.
Güle güle hediyeler.
Olsun. Hep beraberiz ve biz best friends forever'ız.
Tamam tamam ama sakin olun artık.
Yılbaşını ailemiz olmadan geçireceğiz ve kampta olacağız.
Evet, harika değil mi?
Hadi ama burada her şeyi yapabiliriz. Yemek, dekorasyon, şarkı. Hey sen, o ökse otu benim. Bekle, geri gel.
Daisy haklı. Yılbaşını kampta geçirmek o kadar da kötü değil.
Güzel olacak. Yılbaşı şarkıları söyleriz. Kim söyler?
Ben varım.
Ben de.
Ben de.
Hayır. Ne demek kalıyorsunuz? Pekala, yılbaşınızı mahvedeceğim o zaman.
Ökse otumu geri ver. İyi bir şey için o.
Hiç bahsetmiş miydim 1999'da?
Memleketiniz için bir yılbaşı şarkısı yazdınız.
Evet, pekala. Kim şarkı söylemek ister?
İsterseniz ilk ben söyleyebilirim.
La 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 la.
Harika Crystal. İlham aldığıma göre yeni bir şarkı yazacağım. O zamanları hatırladım. 1999'da.
Memleketiniz için bir yılbaşı şarkısı yazdınız.
Yarın hediye alacağımızı düşünüyor musun?
Kim bilir? Yılbaşı zamanı her şey mümkündür.
Oradaki nedir?
Bir ökse otu. Derler ki bu otun altında öpülen her kimse gerçek aşkı bulacaktır.
Merhaba kızlar.
Umarım çok kar yağar.
Umarım çok ama çok şarkı söyleriz.
Umarım ilk öpücüğümü alırım. İyi geceler kızlar.
İyi geceler.
Bu da ne? Bu hediyelerle ilgili bir fikrim var.
Bir bu eksikti. Bu hediyeler çok ağır. Yarın sizden kurtulacağım.
Ah. Yılbaşı, yılbaşı, hediyeler. Ha? Ne? Ha? <laughs> Bu gerçek olamaz. Hediyeler gitmiş. Bu bir felaket.
Aşırı tepki veriyorsun.
Şimdi kesin diyeceksin ki en iyi hediye...
Hep birlikte olmak. Aynen öyle.
Evet ama kar bile yağmıyor.
Hey kızlar, ne dersiniz? Şarkı söyleyelim mi? İstemiyorum. Ben de.
<laughs> Artık şu hediyelerden kurtulmam gerekiyor.
Aa. Ha?
Olamaz. Şapkamı unutmuşum.
Aa, bu kadar zor olmamalı.
Rim, döndün mü? Ne? Shadow mu? O mu yaptı? Hadi Rim, koş, koş. Git söyle onlara, koş.
Ağaçsız yılbaşı olmaz. Hediyesiz ve kar yağmadan da olmaz. Ve tüm ailemizi görmeden de olmaz.
Nakarat kısmı beni pek tatmin etmedi. Gidip yeniden yazacağım. Hemen dönerim.
Ha? Bu Rim, bir şeyler oluyor.
Bu çok ağır. Acele etmeliyim. Beni görmemeliler. Yılbaşını mahvetmek için süper planımı tamamlamalıyım. Hey sen! Şunu yapmayı kes.
Shadow, hediyeleri almana izin vermeyeceğim.
Peki beni kim durduracak, sen mi? Tek başınasın. Ayrıca arkadaşların olmadan bir hiçsin.
Yanlış. Arkadaşlığımız kötü bir yılbaşından daha güçlü. Shadow, hediyeleri ver hemen.
Asla! Yılbaşınızı ve arkadaşlarınızı yok edeceğim.
İzin vermeyeceğim.
Arkadaşların nerede?
Burada.
Yılbaşımızı mahvetmene izin vermeyeceğiz.
Arkadaşlığımızı da.
Bu gerçek olamaz. Planım kusursuzdu.
Arkadaşlığın gücü adına.
Ha? Şu ışık. Ha? Geri döneceğim.
It's Christmas time, so we're all together. Let's have some fun. It doesn't matter where we are, as long as we can be with each other. Because you know that it is Christmas time, we can share our joy. Celebration time with all your friends. You know that this is a different Christmas. It's so much fun to put the lights up, wishing a Merry Christmas to everybody, loving anyone who is in need, and toasting to peace. Decorate the campus with a million colors, bringing different flavors to a dinner table. Candy cane, gingerbread, and wrapping paper.
Ne yapıyorsunuz?
Bu bir gelenek.
Onu öpmek zorunda mıyım?
Ha ha. Aa, ne tatlı. Vay canına, kar yağmaya başladı.
Fotoğraf!
Mutlu yıllar! Celebration time with all your friends. You know that this is a different Christmas.
Mutlu yıllar.
You know the sky's the limit. It is time to dream. It is time to dance. And we always will be truly, truly friends. Truly, truly friends.
BFF!
Kampta parti.
Aa, burç yorumunda artık popüler olmayacağım yazıyor. Kesin şimdiden takipçilerim azalmıştır. Bir şey yapmam gerek.
Hadi ama Lady, burçları bu kadar ciddiye alma.
Günaydın geleceğin yetenekleri. En sevdiğiniz derslere girmeye hazır mısınız? Telefon yok, gece partileri yok. Hepsi yasak.
İşte bu. Popülerliğimi geri kazanmak için gösterişli bir parti vereceğim. <laughs> Akşama parti var.
Evet, parti!
Kamptakiler bana bayılacak.
Merhaba Daisy. Merhaba Daisy.
Bu gece Lady'nin partisi var, duydun mu?
Merhaba.
Evet, sabırsızlanıyorum.
Partiye geliyor musun?
O parti mi? Gelemem. Yapacak daha önemli işlerim var da. Bugün Daisy'ye dondurma yemeyi teklif etmek istiyorum. Siz üçünüz gidebilir ve bizi yalnız bırakmak için bir bahane uydurabilirsiniz. <laughs>
Ama ben partiyi tercih ederim.
Ama... Merhaba Daisy. Benimle birlikte dondurma yemek ister misin?
Daisy, bu akşam partime gelip şarkı söylemen lazım.
Ama kim o sıkıcı partiye gitmek ister ki? Hem de...
Sıkıcı mı? Benim partim mi?
Endişelenme Lady. Bana güvenebilirsin.
<laughs> Hadi herkese haber vermeliyiz. Siz ikiniz partime gelmeyin sakın.
Dur bir dakika. Demek istediğim şey de...
Ah, gitmek istiyordum.
Bir parti demek. Fırsat bu fırsat. O partiyi bir felakete çevireceğim. Karanlık galip gelecek. <laughs>
Yatma zamanı. Unutmayın, parti yok. Hepsi yasak. Burada oturacağım ve izleyeceğim.
Hadi Şek, belki özür dilersen katılmamıza izin verirler.
<laughs> Ne arıyorsunuz burada? Sıkıcı bir parti değil miydi bu?
Şek sana bir şey söylemek istiyor. Şek?
Evet, bu sıkıcı bir parti ama Daisy burada işte ve...
Sıkıcı mı? Bence harika partimi kıskanıyorsun.
Sadece özür dilemek istedi.
Tamam, özür dileyene kadar Şek davetli değil.
Kıskanmak mı? Biz de kendi partimizi yaparız. Sizinkinden daha iyi olur hem ve...
Onu göreceğiz.
Şek'in nesi var?
Bir şey yok. Partiye hazır mısınız?
Evet.
Kamera mı? Alabilir miyim?
Tabii ki. Şaka setimi de getirdim.
Daisy, fotoğraf.
Anlaşılan çocuklar harika bir parti veriyor. Gidip bir baksak ya.
İmkansız. Bundan daha eğlenceli bir parti olamaz. Connie, müziğin sesini aç.
Parti başlasın. <laughs>
Enfes görünüyorlar Connie. Çikolatalıyı mı yoksa çilekliyi mi denesem? <laughs> Bu olsun.
Partiyi biraz canlandıracağım sanırım.
Gülümse. Peynir.
Dans edelim, partileyelim, şarkılar söyleyelim. Parti hiç bitmesin.
Ha? Ha,
Aa!
ha.
Dreamy, ne yaptın sen?
Ben yapmadım. Kesinlikle Crystal ve onun şakalarından biri.
Ben mi? Endişelenmeyin, o kadar önemli değil.
Çok eğleniyorduk ama illa mahvetmek zorundasın, değil mi?
Ama ben yapmadım.
Tabii öyledir.
Tamam kızlar, partiyi mahvediyorsunuz.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Belki.
Ben de öteki partiye giderim.
Crystal, dur.
<laughs> Harika.
Göreceksin. Birazdan gelecekler. Hadi burayı fenerlerle diskoya çevirelim. Ne oluyor? Yap şunu.
Tamam tamam, sakin. Ah, artık partiye gidebilir miyiz?
Bekle, bir ışık geliyor. Belki Daisy'dir. Hadi.
Ah, buradasın. Hadi ama çok kızma. Crystal Parti'yi canlandırmak istemiştir sadece. Bak.
Ha? Görünüşe göre biri trompetin içine kek koymuş. Yani Crystal yapmamış. Onu hemen bulmam gerek. Crystal, çok üzgünüm. Sen yapmadın biliyorum. Biri trompetin içine kek koymuş.
Kek mi? Diğerlerine de söyleyelim.
Hey, ne? Ah, güçsüz hissediyorum. Bana bir şeyler oluyor. Ah! İşte bu. Bayan Collect'i uyandıracağım ve o da herkesi parti yüzünden atacak. <laughs>
Hey sen! Her kimsen, partimizi mahvedebilirsin ama arkadaşlığımızı asla mahvedemezsin. Hı? Ne olduğu hiç önemli değil.
Biz hep birlikteyiz.
Ah! O ışık! Hayır! Geri geleceğim.
Aa, o tam olarak neydi? O kadın da kimdi?
Sanırım güçlerimizi birleştirdiğimizde arkadaşlığımızın gücü kolyelerimizin gücünü de harekete geçirdi.
Ha? Ne? Hayır hayır uyumuyordum. Hayır ben uyumuyordum. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Size bir şey getirdik. Ya, yastık. Daha rahat etmeniz için.
Ha. Tamam o zaman. Ah.
Vay canına, şuna bak.
Sonunda eğleniyor gibi görünüyorsun.
Tamam, haklıydın. Partin gerçekten harika.
Hey bak, verdiğim parti işe yaradı. Popülerlik seviyem %100. <laughs>
Pekala Şek, birlikte dondurma yemeye çıkmak ister misin?
<laughs>